Herkese selamünaleyküm. Bugün igpanel nokta com'a nasıl kayıt olunur, nasıl giriş yapılır onları göstereceğim size. Google üzerinden panel linkini giriyoruz. igpanel nokta com. Evet, panelimize giriş yaptım. Panelimiz bu şekilde. Şöyle kısaca göstereyim size. Ana sayfasını zaten siz de girip bakabilirsiniz. Ee, bu panelde işte şu anlık Instagram, Twitter, YouTube, TikTok, Twitch, Spotify gibi servisler kullanabiliyorsunuz. Şimdi servislere de kayıt ol kısmını da göstereyim size. Ondan sonrasında göstereceğim zaten. Girdikten sonra kayıt ol butonuna basıyorsunuz. Butona bastıktan sonra buraya kullanıcı adınız, adınız, soyadınız, telefon numaranız, e-posta adresiniz, şifreniz ve, e, bunları doldurduktan sonra kullanım şartlarını okudum ve kabul ediyorum deyip kayıt ol kısmına basıyorsunuz. Sonrasında hemen giriş sağlayabilirsiniz zaten. Ben girişimi sağlayayım. E, size servisleri göstereyim teker teker. Evet, şimdi, e, giriş yaptığınız gibi karşınıza bir sayfa çıkıyor zaten. Bu sayfadan direkt işlem yapabilirsiniz. Örnek veriyorum, kategoriler kısmı var. Buraya tıklıyorsunuz. Buradan hangi servisi istiyorsanız onu seçebilirsiniz. Tıklayalım. İşte Instagram'da Türk takipçi mi istiyorsunuz? Yabancı takipçi istiyorsanız mesela daha uygunu geliyor. Türk takipçi örnek veriyorum, size bir fiyat vereyim. üç yüz on üç liradan başlıyor ama bin takipçi üzerine hani. Mesela bakın elli taneye on beş lira istiyor. İşte yüz taneye otuz bir T L istiyor. Burada hani görüntüleyebiliyorsunuz kaç takipçi istiyorsanız burada yazıyor ücreti de zaten. Onun dışında Instagram bakalım, TikTok, Facebook, Twitter gibi gibi bu aşağı doğru bu şekilde iniyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu şekilde.